Merhaba, ben Rana. Arkadaşlarımla beraber ve Üstün hocamızla beraber Amerika'ya gideceğiz.
LÖSEV Koleji'nde yatılı eğitim görüyorum. Ben İngiltere'ye gideceğim.
Buranın bana hayat olduğunu fark ettim. Hayatım düzene girdi. Yeni arkadaşlarla tanıştım. Aynı hastalığı taşıyan arkadaşlarımla. Daha önce yurt dışına çıkmamıştım. Şimdi LÖSEV sayesinde hep beraber Amerika'ya gidiyorum arkadaşlarımla. Çok heyecanlıyım.
Ben bu hastalığı üç yıl önce yendim. LÖSEV'le ilk defa yurt dışına çıkacağım, Almanya'ya gidiyorum.
LÖSEV sayesinde Bulgaristan'a gideceğim ve bunun için çok heyecanlıyım.
Daha önce hiç yurt dışına çıkmadım. Viyana'ya gideceğim. Orada müzeleri gezmek istiyorum.
Amerika'ya gideceğim. Yabancı yerlerde okulumuzu, ülkemizi temsil edeceğiz. LÖSEV sayesinde ilk defa yurt dışına çıkacağım.
Biz lösemi canavarını yenen çocuklar olarak Türk yürüyüşüne katılacağız.
Türk yürüyüşüne katılacağımız için LÖSEV Koleji olarak çok mutluyum.
Bu ailede olmak çok güzel bir şey. LÖSEV ailesine girmeseydim büyük ihtimalle bu çoğu imkanın hiçbirine erişemezdim. Hayatımda ilk defa Amerika'ya gideceğim. O da LÖSEV'le, o yüzden çok heyecanlıyım.
Çok heyecan verici. Türkiye dışında bir geziye, bir Türk yürüyüşüne katılmak çok umut veriyor. Amerika'ya umudu paylaşmaya gidiyorum.
Gerçekten Londra'ya gideceğim için çok mutluyum. LÖSEV sayesinde yabancı ülkeyi gezmek gerçekten benim için çok güzel.
LÖSEV sayesinde Bulgaristan'a gidiyorum. Çok heyecanlıyım.
Bizi beklesinler çünkü orada hepimiz LÖSEV'i ve ülkemizi mükemmel şekilde temsil edeceğimize canı gönülden inanıyoruz. Bizi bekleyin.